Kovalar oldukça hümanist insanlardır. Genellikle böyle gruplarda, topluluklarda insanları bir araya getiren, daha çok aynı düşüncede olan insanları bir araya getirenler genellikle kova burçlarıdır. Hani bir ikizler gibi arkadaşları bir araya getirmekten ziyade aynı düşünce ve beyin yapısına sahip insanlarla bir arada olmayı tercih ederler. Orijinal fikirleri ve orijinal hep böyle buluşları aslında yaratan kişilerdir. Genelde astrologların burcu olarak anılıyor aslında.
Hmm.
Çünkü çok ilerici ve orijinal fikirler, hani daha çok zeki insanların burcu olarak görüyorum ben. Genellikle gölge yönleriyle de sabit bir elementte yer aldıkları için fikirlerini kendi inandığı fikirlerinin dışına pek çıkmıyor. Etrafına da dayatmayla aslında bu fikirleri onaylatmaya çalışıyor. Bazen insanlara fikirleri ve düşünceleri de çok fazla hani bu zamanın ötesinde oldukları için garip hissettirebilirler. Yani hani garip hissetmelerine yol açabilirler. Zaman zaman soğuk gözüküyorlar çünkü onlarda şöyle bir şey yoktur. Aynı beyin ve düşünce yapısındaki olan insanlarla muhatap olmayı isterler. Yani herkese, her fikri kucaklayacak yapıları yoktur bu insanların. Zaten Satürn yönetiminde belli sınırları olan, belli kalıplarla aslında hayatlarını sürdüren kişilerdir. Disiplinli onlar için çok önemli. Disiplin olurlar. Yani bir şeye karar verdikleri zaman çalışmak, işte o gruplarla bir arada olmak onlara yeter. Yani dışarıya çok fazla vakit ayırıp sosyal kişilikleri olmayabilir. İkna edebiliyor tabii ki, ikna etme tarafı çok kuvvetli.
Tarafları çok yüksek.
Bir de mantıksız bir plan yapmazlar. Onu söylemeyi unuttum. Mantıklı olan, yani herkesin mantığına uyabilecek bir şey yapıyorsan zaten orada ona uyacaksın.
Değil mi?
O en mantıklısını zaten düşünmüş. Sana uymak kalıyor.
Evet ama o da gezmeyi falan çok seviyor. Yani o da çünkü yeni keşif yönü.
Çok keşif, keşif her yere.
Birazcık da uçuk kaçıkların arasında da kovalarım.
Tabii, tabii, tabii. Mesela marjinal tarzları hani böyle çok uç.
Evet. Değişik oluyorlar.
Evet, herkesten farklı, yani bu Uranüs'ün yönetiminde bir burç olduğu için aynı zamanda hani modern bazda ne oluyor?
Herkesten değişik. Evet. Evet.
Her şey aslında çok marjinal tarafından bakıyor. Bütün hani özel hayatında da çok marjinal ve keşif meraklısı. Denenmemişi denemek. Hep farklı olanı tercih etmek.
Cinsellikte de böyle mi?
Evet. Çünkü her şeyde denenmemişi denemek ve keşif meraklısı. Yani bu birçok aslında gayler de hani bu burçtan da çıkabiliyor. Bazı mutlaka haritalarında bulunuyor.
Hmm.
Yani bu şey olarak anlaşılmasın. Yükselenim, güneşim, kova, ben işte böyle, o değil. Hani bu farklı arayışı olan hani gezegen belli bir konu.
Egzantrik insanlar.
Egzantrik insanlar farklı, yani herkesten farklı bir yapıya sahipler. Vücutta da temsil etmiş olduğu yerler ayak bilekleri ve baldır bölgesi. Dikkat etmeleri gerekiyor.